Hayırlı geceler sevgili kardeşlerim. Hepinize sağlık, afiyet üzere bir ömür diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, afiyeti, mağfireti üzerinize olsun. Bu akşam 24.süyle huzurlarınızda bulunduğum bu 5 soruya cevap programında yine ilginizi çekeceğini bildiğim, çünkü sizden gelen sorularla şekillendirdiğim bu programda önce biraz bazılarını dolaylı olarak ilgilendirdiğini söyleyebileceğim bir konuyla başlamak istiyorum. O da Kur'an'da neden bu kadar kıssa anlatımı var? Tabi ister istemez insanlar dini sunumlarda ya da başka sunumlarda karşıdakini etkileyebilmek için böyle olayı dramatize edecek, onu normal hayatın içinde bir işleyişin organları olarak görebilecek bir sunumu daha çok tercih ediyorlar. Bu daha etkileyici oluyor, daha kalıcı olabiliyor. Dini sunumlarda da bu maalesef Kur'an'daki kıssa anlatımından istifade etmek yerine işte doğru mu yanlış mı olup olmadığı belli olmayan, kimden nakledildiği belli olmayan, en azından insanlara ders verme noktasında yetkin bir sunum içermeyen bir takım anlatılar devreye giriyor. Öyle anlatımlar yapılıyor ki yani bazen şaşırmamak elde değil. Çünkü alakasız alakasız şeyler söyleniyor. Gerekçesi de işte millet bunlardan daha çok istifade ediyor diye belirleniyor. Halbuki önemli olan anlatılanlardan geriye ne kaldığıdır. Geriye bir şey kalıyorsa bunun önemi var. Geriye hiçbir şey kalmıyorsa belki o an insanların dikkati çekiliyordur. Ama bir şey bırakmıyorsa ve o anlatı bittikten sonra hiçbir mesaj insanların zihninde yer etmiyorsa boşuna konuşuldu demektir. Ra'd suresi 17. ayette böyle kalıcı şeyler anlatmayla geçici, uçucu şeyler anlatmanın ne kadar birbirinden farklı ve uçan, giden, insanda bir hatıra bırakmayan, insanda bir ders, bir bilgi, bir metot, bir hayat tarzı, bir işleyiş, bir donanım, bir istikamet, bir rehberlik ortaya koymayan anlatımlar Kur'an'da Ra'd suresi 17. ayette ifade edildiği gibi selin üzerindeki köpüğe benzerler. Ya da maden eriyiklerinin üzerindeki işte o köpük ve posamsı şeylere benzer. Oysa Allah'ın hak dediği şey insan için kalıcı olan bilgilerdir. Selin taşıdığı toprak nasıl mineral değerler bakımından zengin bir birikim meydana getiriyorsa, maden eriyiklerinin hani cevhere ayrılan kısmı nasıl insan için yararlı bir boyut arz ediyorsa, anlatımlarda da geriye ne bıraktığıdır önemli olan. Geriye bir şey bırakmıyorsa boşuna konuştu demektir. Onun için dini sunumlarda eğer böyle hayat kesitlerinden bir şeylerin anlatılması bekleniyor, özleniyor, isteniyorsa işte onlar için bitmez tükenmez bir sermaye olarak Kur'an kıssaları önümüzde durmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık 2300 ayet Kur'an kıssalarından oluşur. 2300 ayet demek Kur'an'ın üçte birinden daha fazla demektir. O zaman onlardan istifade etmek lazım. Ama Kur'an kıssaları için mesela sorularda onu gördüm. İşte Kur'an'daki hikayeler deniyor. Kur'an'daki kıssalar hikaye değildir. Hikaye olmuş ya da olması muhtemel hayat kesitlerine denir. Kıssa ise içinde mutlaka bir ders, ibret bulunan hayat kesiti demektir. Kur'an-ı Kerim peygamberlerin bir bölümünün ve insanlık tarihinin de bir bölümünün hayat kesitlerinden bu son ümmet için ders ve ibret içerik arz edeceğini bildiği şeyleri Kur'an kıssaları olarak önümüze koymuştur. O itibarla kıssa anlatımı hakikatin anlatımıdır. Gerçeğin anlatımıdır. Kıssaların derdi tarih bilgisi vermek değildir. Ama kıssalar tarihe ışık tutarlar. Kur'an'da kıssalardan ayrı olarak bir de darb-ı meseller vardır. Orada maksat bir misal vermektir. Zaten onun misal olduğu da kullanılan kelimelerden anlaşılıyor. İşte vadrib lehum meselen, daraballahu meselen, duribe meselun, innallâhe la yestahyi en yadribe meselen ve tilkel emsalu nadribuha gibi böyle darabe mesel kelimeleri beraber kullanılır. Bunlara darb-ı mesel diyoruz biz. Kur'an'da bunlar da var. Ben kıssa derken bunları kastetmiyorum.
Çünkü darb-ı mesellerde önemli olan bir misal üzerinden mesaja dikkat çekmektir. Ancak kıssalar makaslayarak gerçeğin insanlara sunulması anlamına geldiği için kıssalar mutlak surette gerçekleşmiş hakikatlerden sunulan kesitlerdir. Kıssalar insanlık tarihinden kesitlerdir diyorum. Mesela Taha suresinin 99. ayetinde Kedalike nekussu aleyke min enbai ma kad sebak. Daha önce geçip gidenlerin haberlerinden bir bölümünü aktarıyoruz derken insanlık tarihinin en eski dönemlerine kadar mesele gidiyor. Meselenin, yani Kur'an kıssalarının insanlara yönelik peygamberler üzerinden şekilleneninde ise peygamber haberlerinin de tamamı değil bir bölümü aktarılmaktadır. En'am suresinde Yüce Allah buyuruyor ki ve lekad câeke min nebe'il murselin. İşte böylece sana peygamberlerin haberlerinden bir bölümü gelmiştir diyor surenin 34. ayetinde. Kur'an kıssaları bütün peygamberleri içermez. Bir bölümünü içerir. Nisa suresi 163-164 ve Mü'min suresinin 78. ayetleri Kur'an'da kıssası anlatılan peygamberler olduğu gibi kıssası anlatılmayan peygamberlerin de bulunduğunu söyler Rabbimiz. Bu çok net. Peki kıssa anlatılırken bir peygamberin hayatının her tarafı mı anlatılıyor? Hayır. Kur'an kıssaları bir biyografik bir sunum değildir. Yani birinin hayatını baştan sona kadar alıp incelemez. Hazreti Yusuf'un bile mesela doğumu ve bebekliği yoktur. Çocukluğu vardır, gençliği vardır, bakanlık dönemi vardır ama o arada yaşadıkları pek yoktur. Hazreti Musa'nın bebekliği vardır ama onun da çocukluğu yoktur. Hazreti İsa'nın doğumu vardır, bebekliği vardır ama onun da delikanlılık kısmı anlatılmaz. Hazreti Nuh'un ileri yaşları vardır. Hazreti İbrahim'in babasıyla diyalogları, kavmiyle ilgili diyalogları vardır. Hazreti Zekeriya'nın çocukla alakalı özlemleri vardır. Hazreti Yahya'nın muhteşem hakimane sunumları vardır. Hazreti Süleyman ve Hazreti Davud'un devlet idaresine dair muhakemeli yönetim sunumları vardır. Ne bileyim Hazreti Yakup'un özlemleri vardır. Hazreti İshak'ın işte İsrailoğulları ile alakalı ortaya koyduğu işte Ali İmran suresinde anlatılan ilkeler vardır. Hazreti İsmail'in teslimiyeti vardır. Hazreti Adem'in iblise karşı duruşu vardır. Yani bütün peygamberlerin hayatlarından bizim için örnek olabilecek kesitler Allahu Teala tarafından anlatılmıştır.
Belki akla şu geliyor, bazı sorularda görmüştüm. Neden sadece Orta Doğu'ya gönderilen peygamberlerden anlatılıyor diye. Buradan hareketle peygamberler sadece Orta Doğu'ya gönderildi gibi bir sonuç asla çıkartılmamalıdır. Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetlerde her ümmete peygamber gönderildiğini Rabbimiz haber veriyor. Yunus suresinde, Nahl suresinde, Ra'd suresinde, Fatır suresinde buna dair bilgiler vardır. Her ümmete peygamber mutlaka gönderilmiştir. Peki Kur'an'da neden Orta Doğu'ya gelen peygamberlerden söz ediliyor? Bunun sebebi, muhtemel sebebi o yöre insanlarının, yani Mekkelilerin, Medinelilerin bu peygamberlerin kıssalarına dair, hayatlarına dair genel ve hiç olmazsa isimlerine dair malumatlarının bulunuşudur. Yani 2300 ayetlik bir büyük oranda sözü edilen kıssalar üzerinden ne Mekkeli müşriklerin ne Medineli kitap ehlinin ya da münafıkların peygamberimizi yalanlayabilecek herhangi bir çıkışı söz konusu olmamıştır. O itibarla anlaşılıyor ki kendilerinin de haklarında malumat sahibi oldukları peygamberlerden söz edilerek onlar üzerinden bir sunum yapılmıştır. Sunumun asıl gayesi bize ders vermesidir. Yani biz Hazreti Adem'le İblis'in mücadelesinde kendimizi görmeli, tarafımızın Adem'den yana olması gerektiğini, hata işleyip hatadan özür dileme erdemini yakalamamızı, İblis gibi hatayı Allah'a fatura etme girişiminde bulunmamak durumunda olduğumuzu öğreniriz. Hazreti Nuh'ta bazen nesiller arasında yaşanan bilgi, inanç, değer, kabul çatışmasını görürüz. Hazreti İbrahim'de çocukların babalarla anlaşamamasına dair bir örnek üzerinden mesajlar alırız. Hazreti Lut'ta icabında hanımından yeterli destek görememeyi alırız. Hazreti Musa'da Firavun'la olan büyük mücadelesinde Allah'tan yanalığın insanı çaresizliğe terk etmeyeceği sonuçlarını elde ederiz. Yani bütün peygamberlerin hayatından bize aktarılan kesit aslında ideal bir insanın nasıl olacağına dair de bir mesaj içerir. Yani bütün peygamber kıssalarını toplayıp bir insan üzerinden sembolleştirebilirsiniz. Böylece kamil bir insanın nasıl yaşayacağı, nasıl inşa edileceği Kur'an'daki kıssalar üzerinden aktarılmaktadır. Bunu böyle bir bilgi olarak sizinle paylaşayım istedim. Din adına sunum yapılırken de böyle ne idüğü belirsiz bir takım anlatımlara değil, Allah'ın kitabında Rabbimizin beyanına yer verdiği mesajlar üzerinden bilgilendirmeleri yapmakta büyük fayda vardır. Bunun için bir Kur'an seferberliğine ihtiyaç vardır. İnsanların, din anlatanların Kur'an'ı iyi bilmeleri gerekiyor. Kur'an'ı iyi bilmiyorlarsa da bilene kadar susmaları gerekiyor. Yoksa millete böyle din adına nerede bir yalan varsa onları aktarmak sorumluluğu son derece ağır bir vebaldir. Onu aktarmış olayım değerli kardeşlerim.